نحن اليوم في حد العراق، ونحن اليوم بدنا لشعب الأكراد، لشعب العرب، لشعب العجم، على كل بدنا من شان الصلح، من شان العدالة، ومن شان الأخوة تنأسسها هون عن بوجدة. عشان هيك نحن اليوم حزب الدم جينا لدرجك، جينا لهكاري. Değerli halklarımız, değerli Derecik halkı, değerli Hakkari halkı, değerli Türkiye halkları, sizlere sınırın sıfır noktasından, Derecik'ten sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyorum. Ekmek ve Adalet kampanyamızın bir durağını da burada gerçekleştiriyoruz şu anda. Derecik'te Irak sınırına, Federe Kürdistan bölgesinin sınırına sıfır noktasındayız. Ve ben sözlerime başlamadan önce Türkiye'yi sarsan elim bir olaydan bahsetmek istiyorum. Acı bir olaydan, yüreğimizi dağlayan bir olaydan. Sevgili Narin, küçük kızımızın katledilişi. on dokuz gün sonra dün cenazesi bulundu ve o küçücük bedenin nasıl ortadan kaldırıldığını, o köyde nelerin döndüğünü, nelerin, hangi senaryoların döndüğünü, bu işin içinde kimlerin olduğunu, bütün bunları bekleyen tonlarca soru var. sekiz yaşındaki bir beden, sekiz yaşındaki bir çocuk, sekiz yaşında şu an hayatını gözleri, hayata gözünü yummuş, toprak altındaki bir çocuk. Bu neden kaldırıldı bu çocuk? Neden öldürüldü? Neden katledildi? Bu işin arkasında kimler var? Bu işin arkasında bunu bilen, bunu teşvik eden bu ölümü, bu cinayeti teşvik eden, bilip de susan, o söyleyecek söz bulamıyorum gerçekten. Dünden beri bütün Türkiye çok sarsılmış. Dün bütün Kürdistan ayaktaydı. Bütün Türkiye, İstanbul, Ankara, herkes ayaktaydı. Herkes yürüyüşlerle bu katliamı, bu kat, katledilen kızımıza sahip çıkmak ve bu katliamı protesto etmek için alanlardaydı, meydanlardaydı. Biz de bugün buradan bir kez daha diyoruz ki, sevgili Narin'in katilleri, arkasındaki gizli güçler, devlet tarafından korunuyor izlenimi verenler, öyle bir izlenim var çünkü öyle bir intiba var. Bugün başta hukukçular olmak üzere, gazeteciler olmak üzere sordukları çok sayıda soru var. Bütün bu soruların yanıtlarını üretmek zorundalar. Bu soruların yanıtlarını sahici bir biçimde bulmak zorundalar. Evet, biz onu bulduk, gömdük ve bitti olamaz. Çocuk cinayetleri politiktir ve bizler sevgili Narin'in ölümünden çok sarsıldığımızı bir kez daha bildirmek istiyorum. Ve sevgili Narin'in hukuk mücadelesini, onun gibi çocukların hukuk mücadelesini de sonuna kadar demokratik mücadeleyi, toplumsal mücadeleyi ve siyasal mücadeleyi sonuna kadar yürüteceğimizi özellikle altını çizmek istiyorum. Sevgili küçük Narin, bizleri affet. Seni yaşatamadık, seni bulamadık diye. Bizleri affet ve yıldızlar yoldaşın, arkadaşın olsun, nur içinde uyu küçük Narin. Değerli arkadaşlar, elbette bu kadar acı bir olaydan sonra başka bir gündeme geçmek o kadar da kolay değil. Yüreğimiz çok burkuldu hakikaten. Biz burada Derecik'ten, Rubarok'tan, sınırın sıfır noktasından ekmek ve adalet talebimizi haykırmak üzere DEM Parti olarak buradayız. Ve burada bugün emek veren Derecikli arkadaşlarımıza, yoldaşlarımıza, Hakkari İl Örgütümüze, bizlere eşlik eden milletvekillerimize, heyetimize çok teşekkür ediyorum. Analarımıza ayrıca teşekkür ediyorum ve onların başlarındaki o beyaz tülbent kadar tertemiz olan barışı bu sınırdan başlayarak tesis edeceğimizin sözünü o ödediğiniz onurlu bedeller karşısında biz de sınırın sıfır noktasında sizlere bu sözü bir kez daha buradan veriyoruz. Değerli arkadaşlar, ekmek ve adalet buluşmamızda Türkiye'nin ve Kürdistan'ın dört bir yanını dolaşıyoruz. Tarlalara gittik, bağlara gittik, bahçelere gittik, meralara gittik, turizm inşaat işçileriyle buluştuk. Adalet için birçok toplantı yaptık. Barış anneleriyle buluşmamızı gerçekleştirdik bir Eylül'de. Annelerle buluştuk, ailelerle buluştuk. Bu düzenin, bu sistemin, bu devletin mağduru olan her kesimin, adalet arayan her kesimle, Emine anneyle, Şen Yaşar ailesiyle ve onun gibi nice ailelerle bir araya gelmeye devam edeceğiz. Ve biz ekmek yoksa adalet yok, adalet yoksa ekmek yok diyen bir siyasi parti olarak ekmek ve adalet için mücadelemizi sonuna kadar devam ettireceğiz değerli arkadaşlar. Ve bugün bizler Hakkari'deyiz. En büyük adaletsizliğin yaşandığı kentteyiz. Hakkari'de, merkezde biliyorsunuz DEM Parti'nin belediye eş başkanları belediyeyi kazandı ve büyük bir mücadeleyle kazanılmıştır bu seçim. Çünkü A K P'nin her yere, burada Şemdinli'de, Çukurca'da olduğu gibi birçok yere seçmenleri nasıl kaydırdığını, nasıl askeri polisi buralara seçmen olarak getirip seçim kazanmaya çalıştığını, yaptığı seçim hileleri dün gibi hafızalarımızda.
Buna rağmen Hakkari kazanılmıştır. Buna rağmen Hakkari kazanıldığı halde Kürt yurttaşımızın, Kürt halkının seçme ve seçilme hakkını elinden bir kez daha alan bir iktidarla ve ortağıyla karşı karşıyayız. A K P iktidarı sarayda oturmuş, seçimle sandıkla kazanamadığını kayyım atayarak, el koyarak, siyasi darbeyle, adeta bir çetevari faaliyetle burada belediyeyi elimizden almaya kalkışmış durumdalar. Ve ben buradan şu an cezaevinde bulunan Mehmet Sıddık Akış'ı ve aramızda bulunan sevgili Viyan Tekçe'ye sevgi ve saygılarımızı sunuyorum. Onlar bizim belediye eş başkanlarımızdır. Buradan bir kez daha valiye sesleniyoruz. Bir kez daha saraya sesleniyoruz. Ey saray, ey vali, dönün kendi işinize bakın. Seçilmiş olan insanın yerine atanmışı getirmek demek, orta çağa geri dönmek demektir. Seçimleri ortadan kaldırmak demektir. Kayyım halkın siyasi iradesine darbe vurmak demektir. Biz bunu asla kabul etmiyoruz. Türkiye halkları kabul etmiyor. Burada Hakkari'de gerçekleşen mitingde Türkiye'nin birçok bölgesinden Türk'ü, Kürdü, Arabı, Lazı, Çerkezi her kesimden insan geldi ve burada Hakkari halkının onurlu mücadelesine sahip çıktı. Buradan bir kez daha söz veriyoruz. Kayyıma karşı mücadeleyi sonuna kadar götüreceğiz. Hakkari halkının sonuna kadar yanındayız. Sonuna kadar, başarana kadar Hakkari halkıyla birlikte ve bütün Türkiye halklarıyla beraber bizler kayyımcı, darbeci zihniyete karşı olmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, Ekmek ve Adalet kampanyası kapsamında biraz önce söylediğim gibi Türkiye ve Kürdistan'ın dört bir yanında çeşitli kesimlerle buluşmalarımızı sürdürüyoruz. Ve inanın, inanın gittiğimiz her yerde bir dokun, bin ah işit misali kaldırdığımız her taşın altından bir yığın sorunla karşılaştık. İnsanlar geçinemiyor. İnsanlar aç kalmış, susuz kalmış, elektrik faturasını ödeyemeyen, kirada oturan kirasını ödeyemiyor. Bakın okullar bugün açıldı ve bugün okullar resmen açlık ve yoksullukla karşı karşıya kalan öğrencilere ev sahiplik, sahipliği yapmaya çalışacak. Geçen dönem yedi yüz bin ki öğrenci okulu bıraktı maddi sebeplerle. Okuyamadı, parası olmadığı için okuyamadı ve yedi yüz bin öğrenci okulu terk etmek zorunda kaldı. Bugün haberleri de izlemişsinizdir.
Kırtasiye masraflarının ne kadar pahalı olduğunu, önlük masraflarının, kılık kıyafetin ne kadar pahalı olduğunu bugün bir kere daha bizler gördük. Ben elbette bu kadar eşitsiz, ana dilde eğitimin olmadığı, bilimsel eğitimden gittikçe uzaklaşılan bir dönemde her şeye rağmen, özellikle yoksul çocuklarımızın çektiği acılara rağmen başlayan eğitim öğretim yılının bütün öğrencilere hayırlı olmasını diliyorum. Ama şunu da bir kez daha belirtmeliyim ki ilk ders, ilk dersin adı yoksulluk. Ve değerli arkadaşlar, Hakkari'ye dönecek olursak, Hakkari istatistiklere göre şu an Türkiye'nin en yoksul kenti. Hakkari'de sanayisiz olan en önemli kentlerden biri Hakkari. Hiçbir fabrika yok, hiçbir üretim atölyesi doğru düzgün olmayan bir ilimiz. Ve bu ilimizde tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlayan bir ilimiz, Kürdistan'ın birçok ilinde olduğu gibi, ama bu iktidar tarımı bitirmiştir. Bakın biz önceki gün ve dün devam eden, Van'da devam eden özellikle tarım konusunda ve temiz gıdaya ulaşım konusunda gıda ve tarımı konu alan sempozyum gerçekleştirdik. Van'da gerçekleştirdiğimiz sempozyumdaki tabii ki temel şiarımız tarladan tabağa, üretimden yönetime. Ve burada gerçekleştirdiğimiz sempozyumda bir kez daha şunları değerlendirdik. Tarım bu ülkede bitirildi. Özellikle Kürdistan'da dört bine yakın köy yakıldı. İnsanlar zorla göç ettirildi köylerinden. Dolayısıyla kırsal alan tamamen köylüye, üreticiye kapatılmıştır bu şekliyle. Bu özel politikayı biz asla kabul etmiyoruz. Herkes köyünde, doğduğu toprakta, doğduğu toprakta doymak hakkına sahiptir. Üretmek hakkına sahiptir, yeme ve doyma hakkına ve yaşama hakkına sahiptir. Ama ne yazık ki Kürdistan'da özellikle savaş politikalarından kaynaklı meralar ciddi bir biçimde yasaklanmıştır. Meralar yasaklandığı için de hayvancılık hızla bitirilmektedir. Dolayısıyla burada Kürdistan'da, Türkiye'de bütün tarım üreticilerinin, çiftçilerin yaşadığı sorunların yanı sıra ayrıyeten savaştan kaynaklı yaşanan çok önemli ve derin sorunlar var. Bizler DEM Parti olarak açlıkla ve yoksullukla mücadele etme konusunda kararlıyız. Bizler DEM Parti olarak sahte güvenlikçi politikalara karşı, bizleri zorla birbiriyle savaştırmaya çalışan anlayışa karşı, bu ülkede savaş için katrilyonlarca bütçeyi harcamış olan bu iktidar ve devlet zihniyetine karşı adaleti de, ekmeği de, barışı da, Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözümünü de sonuna kadar savunacağız. Bunun mücadelesini sonuna kadar hep birlikte değerli halklarımızla beraber vereceğiz. Bu da sözümüz olsun buradan.
Değerli Türkiye halkları, bizler biraz önce söylediğim gibi sınırın sıfır noktasındayız. Arkamızda şu tellerin öte yanı Federe Kürdistan ve hemen arkamızda gördüğünüz Derecik sınır kapısı. Derecikliler ve bütün Hakkârililer Derecik sınır kapısına uygulanan çifte standarttan dolayı mağduriyetlerini her fırsatta dile getirdiler. Ve bizler de burada kampanyamızı gerçekleştirdiğimiz, buluşmalarımızı gerçekleştirdiğimiz bu günlerde Derecik ve Hakkari halkıyla özellikle sınır kapısında yaşadıkları sorunlar konusunda canı yürekten dayanışmak istediğimizi, sorunlarının çözümünü gündemleştirmek istediğimizi belirtmek isterim değerli arkadaşlar. Bakın, Hakkari üç sınır kapısına sahip, iki ülkeyle sınır ve inanın dünyanın hiçbir yerinde hiçbir sınır kenti bu kadar açlık ve yoksulluk çekmez. Ama burada Hakkari'de özellikle Kürt sorunundan kaynaklı uygulanan özel politikalardan dolayı buradaki üç sınır kapısı da tam anlamıyla işlevli değil. Şimdi önünde bulunduğumuz Derecik sınır kapısı ise tamamen işlevsiz. Canları istiyor, kapatıyorlar. Canları istiyor seçim vaadi olsun diye seçimden dört gün önce açılmış burası, dört gün önce açtılar. Ama araçlara yasaklı. Siz hiç araçlara yasaklı olan bir sınır kapısı gördünüz mü? Ben hiç görmedim. Ben de sınır kentinde büyümüş bir kardeşiniz olarak asla ben sınır kapılarının araçlara kapalı olduğunu görmedim. İlk kez burada buna tanıklık ettik. Sınır kapısı ihracata, ithalata da kapalı dolayısıyla, çünkü peşinen araçlara kapatılmış durumda. Yol perperişan bir yol. Biz buraya varana kadar gerçekten arkadaşlarım da söyledi, böbrek taşı olan çoktan düşürmüştür böbrek taşını. Bu kadar kötü yol ancak olur. Ve burada geçmiş dönemde A K P burayı yönetiyor ama yol yapma zahmetine, zahmetinde bulunmadı. İstanbul'da yol yaptılar. Niye? Çünkü geçiş garantili yolu kendi yandaşlarına peşkeş çekmek için hemen İstanbul'daki yolları yaptılar. Çünkü o yollardan para kazanıyorlar. Burada insanın, yurttaşın, buradaki Kürt halkının ihtiyacı olduğu için, neden özellikle Kürt halkı diyorum? Çünkü burada belli ki çok net bir etnik ayrımcılık var. Burada başka bir halk yaşıyor olsaydı kuvvetle muhtemel bu yollar çoktan yapılmıştı ve bu sınır kapısı her sınır kapısı gibi aktif bir biçimde işliyor olacaktı.
Ve değerli arkadaşlar, zaten harç pulu beş yüz T L. Özellikle bavul ticareti yapan, yani iki dal sigara, iki kilo pirinç, iki kilo şeker getiren ki şurada bu kitlenin hemen arkasında çok sayıda elinde poşet olan kadınlar var. O kadınlar günübirlik karşıya gidiyorlar. Federe Kürdistan bölgesinden geçimlik manasında birkaç bir şey getiriyorlar. Pirinçti, şekerdi, iki dal sigaraydı. Ama bunlara burada el konuyor. Bunların Derecik merkezine gitmesine oradaki arada bulunan karakol bekletiyor araçları ve onların iki kilo şekerine, pirincine, yurttaşın iki kilo pirincine tenezzül edip ellerinden alıyor. Bunu kabul etmek mümkün değil. Bunun yanı sıra zaten genel anlamda bütün sınırlardaki bavul ticaretini negatif olarak etkileyen beş yüz T L'lik harç pulu. Bugün düşünün ki üç karton sigara, beş kilo pirinç, beş kilo şeker getirdiğini varsayın bir ailenin. Bu ailenin kazancı zaten beş yüz T L değildir. Ama beş yüz T L'yi harç pulu olarak orada ödüyor. Üstüne üstlük de jandarma canı istediği zaman da bu ürünlerine el koyuyor. Aynı zamanda burada Derecik sınır kapısındaki diğer önemli sorunlardan birisi bir tane pasaport girişi var. Pasaport giriş kulübesi var ve mesai saatlerinde çalışıyor. Bunu da kabul etmek mümkün değildir. Bakın değerli Türkiye halkları, sınırlar uyuşturucu baronlarına, uyuşturucu tüccarlarına sonuna kadar açıkken iki karton sigaradan geçimini sağlayan yurttaşımıza kapalı. Bunun adına kanun diyorlar. Bunlar kanunsuz. Bunlar yasa tanımayan, bunlar anayasayı ayaklar altına alan, bunlar çeteleri ön plana çıkaran, kara para aklayanları serbest bırakan zatlardır. Ben bunlara artık hükümet bile diyemiyorum. Çünkü hükümet olma vasıflarını bu uygulamalarıyla geçtiğimiz günlerde Polatları serbest bırakarak, kara para aklayanları serbest bırakarak, siyasi rehineleri hala hapishanelerde, sevgili Selahattin Demirtaşları, Figen Yüksekdağları hapishanede tutanlar, kara para aklayan, vergi kaçakçılığı yapan, uyuşturucu ticareti yapan baronları serbest bırakıyorlar ama siyasilere, Kürt siyasetçilere, aydınlara, demokratlara hapishaneyi reva görüyorlar. İşte sınır kapısındaki politikaları bundan bağımsız değil. Uyuşturucuya serbest, kaçak, büyük kaçakçılara serbest, küçük olan bavul ticareti yapan, küçük kazanç sağlayan, günlük geçimlik kazanç sağlayanı da üzerinde kanun uygulamaya kalkıyorlar. Bunu asla kabul etmiyoruz.
Ve bizler burada Derecik ve Hakkari halkının taleplerini, Derecik sınır kapısıyla ilgili taleplerinin altını kalın kalın çizmek istiyorum. Sınır kapısı aktif bir hale getirilmelidir. Mobeselerle yedi yirmi dört izlediğiniz bu sınırlarda yedi yirmi dört hizmet vermek, yedi yirmi dört pasaport giriş çıkışlarının sağlanacağı altyapının kurulmasını sağlamak zorundasınız. Gerekli altyapı sağlanmalı ve burası da her sınır kapısı gibi bir standarda kavuşmalıdır. Edirne, Mersin neyse Derecik de aynı şekilde böyle olmalıdır. Değerli Türkiye halkları, bakın, Hakkari halkı çalışkan bir halktır. Hakkari halkı toprağını seven, kültürüne, diline bağlı bir halktır. Hakkari halkı bu nedenle cezalandırılıyor. Bugün Hakkari halkının taşı, toprağı, suyu tarıma, hayvancılığa elverişlidir. Ancak onların tarım yapması engelleniyor, hayvancılık yapması engelleniyor, meraları yasaklanıyor. Geçmiş dönemdeki zorla göç ettirmeden nasibini almış bir ilimiz, bir kentimiz. Ve Hakkari halkı kendi iradesine bırakılırsa elbette kendi geçimini rahatlıkla sağlayabilecek, gençlerin göç vermeyeceği, doğduğu yerde doyacak bir sistemi burada Hakkari halkı hep beraber kesinlikle kurabilir. Değerli halklarımız, değerli arkadaşlar, bir noktadan daha bahsetmek istiyorum Hakkari ile ilgili özellikle. Kayyum Vali Jilofest düzenliyor. Ve Jilofestler için de, Cilofestler için de e, işte kendine böyle bir pozitif etki yaratmak istiyor bunun üzerinden ve üç yüz altmış dört gün yasakladıkları yaylaları bu festival için açtığını, buraya ücretsiz ulaşımın sağlanacağını vesaire söylüyor. Buradan Kayyım Vali Efendi'ye sesleniyorum. Ey Kayyım Vali Efendi, sen böyle festivaller yaparak sadece yılın iki günü yaylaları insanlara açarak şirin gözükmeye çalıştığını sanıyorsan aldanıyorsun. Sen çek, valilik binana git, orada valilik yap ve bırak seçilmiş olan, halkın iradesi olan belediye eş başkanları Hakkari'yi yönetsin. Hakkari'nin yolunu da yaparlar, festivallerini de yaparlar. Kürt halkının burada kültürel, sosyal, kent hizmeti bağlamında ne ihtiyacı varsa elbette belediye başkanları yapar. Üçüncü sınıf şovlarına ihtiyacımız yok. Halkın iradesine gölge etme başka ihsan istemez.
Değerli arkadaşlar, burada yine baştan bahsettiğim gibi sınırın sıfır noktasında bütün Türkiye'ye, bütün Orta Doğu'ya barış çağrısında bulunmak istiyoruz. Kürt sorunu kırk yılı aşkındır bu ülkede barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmediği için sürekli çatışmalar, sürekli savaş konsepti devrede olduğu için çok derinden kanayan bir yara. Yüz yıldır bu yaramız kanıyor. Bu kanayan yarayı iyileştirmek bir yana, bu kanayan yaramız sürekli deşiliyor. Deşilen bu yara halkların kardeşliğine zarar vermektedir. Deşilen bu yara Türk ve Kürt kardeşliğine zarar vermektedir. Deşilen bu yara Kürt-Arap kardeşliğine zarar vermektedir. O nedenle sınırın sıfır noktasından bir kez daha sesleniyoruz. Kürt halkının ulusal birliği sadece Kürt halkı için değil, Türkiye halkları ve bölge halklarının tamamının mücadelesi bakımından çok önemlidir. Buradan bu birliğin ve bu ortak mücadelenin çağrısını sınırın sıfır noktasından Federe Kürdistan bölgesinin hemen birkaç adım ötesinden bu çağrıyı buradan yapıyoruz. Bakın sınırın ötesinde Federe Kürdistan bölgesinde yapılan operasyonlarda yirmi iki sivil yurttaşımız yaşamını kaybetti. Bu son zamanlardaki kayıplarımız sadece. Tecrit sınır ötesi operasyonlarla İmralı tecridini devam ettirerek, Sayın Öcalan üzerindeki tecridi sürdürerek bir sonuç elde edeceğini zannedenler sonuç elde edemez. Bakın Türkiye Irak'la çok kapsamlı bir anlaşmaya imza attı. Türkiye'nin imza attığı bu kapsamlı anlaşmanın önemli bir bölümü, bir kısmı evet ticari anlaşma ama çok önemli bir bölümü de askeri eğitimler, yani kısacası askeri nitelikli anlaşmalar. Bizim Türkiye'ye her daim ifade ettiğimiz şey savaş konseptiyle dış siyaset, savaş konseptiyle diyalog ve diplomasi olmaz. Kürt sorununu çözmüş bir Türkiye göğsünü gere gere diğer ülkelere gider. Irak'a, Suriye'ye, İran'a, bütün Orta Doğu ülkelerine göğsünü gere gere gider, dış politikada barışçıl olduğunu söyleyebilir. Filistin halkının yanındayım derken samimiyetinde inandırıcı olur. Ama bugün İsrail'in Filistin'e yaptığını siz Kürt halkına yapıyorsunuz. Ve Kürt halkına bu kadar acıyı, bu kadar yok saymayı, bu kadar işkenceyi, bu kadar ayrımcılığı reva görüyorsanız siz bu yarayı deşmeye devam ediyorsunuz demektir.
Ve Türkiye'de ne yazık ki son zamanlarda dış politikanın geldiği durumu özetleyecek olursak muhaberat, İHA, SİHA üçgeni. Bu üçgen Türkiye'nin şu anda dış siyasetinin tamamen üzerinde odaklandığı üç nokta. Bunları asla kabul etmiyoruz. Dış politika barışçıl olmalıdır, diyaloğa dayalı olmalıdır, müzakereci olmalıdır. Biraz önce bahsettim ulusal birliğin ne kadar önemli olduğunu. Biraz önce bahsettim Kürt halkının ulusal birliğinin, bölge halklarının özellikle Kürt, Türk, Arap, Acem başta olmak üzere bu halkların dayanışması, örgütlü mücadelesi, bu halkın kendi öz gücüyle yürüteceği mücadele bakımından da çok önemli. Mevcut olan emperyalist güçlerin bölgemizde oynamak istediği oyunları boşa çıkarmak için, onların yerli işbirlikçilerini boşa çıkarmak için halkların birbiriyle dayanışması dışında ve barışı örgütlemek dışında bir seçeneğimiz yoktur. Buradan sınırın sıfır noktasından bir kez daha şunu vurgulamak isterim ki, barış yoksa adalet yok, adalet yoksa ekmek yok. Bizler binlerce yıldır halklar olarak barış türküsünü en ahenkli biçimde okuyan, söyleyen toplumlarız, halklarız. Barış türküsünün ahenkini işte şimdiki A K P iktidarı ve sürdürdüğü geleneksel devlet anlayışı ve burada biraz önce bahsini ettiğim halklara düşman olan birçok yerel yönetimin, bölgesel bakımdan yerel yönetimleri kastediyorum, uygulamalarıdır. Bu uygulamalara karşı halkların birliği çok önemlidir. Bu nedenle birlik vurgusunu, bu nedenle ortak mücadele vurgusunun altını bu kadar kalın kalın çiziyoruz. Ve diyoruz ki biz barış türküsünü söylemek istiyoruz. Daha güçlü, daha gür. Her birimiz kendi sesinde, her birimiz kendi renginde barış türküsünü haykırdığımız günleri hep birlikte göreceğiz. Bunun için de bizlerin sadece dilek ve temenniler değil, sadece sıcak mesajlar değil, barış için daha çok örgütlenmeye, daha çok mücadele etmeye, barışı merkezimize alan bir dış siyaseti hep birlikte izlemenin tam da zamanı. O nedenle sınırın sıfır noktasında Derecik'ten, Federe Kürdistan sınırından bir kez daha bütün bölge halklarına barış çağrımızı yineliyoruz. Gelin hep birlikte barış türkümüzü hep beraber kendi dilimizle söyleyelim. Değerli arkadaşlar, ben burada sözlerimi tamamlarken bu sıcağın altında siz değerli kadınlar, gençler, değerli arkadaşlarımız hep birlikte Derecik'e geldik ve buradan mesajımızı sınırdan sadece Türkiye'ye değil bütün bölge halklarına vermek istedik. Ümit ediyoruz ki mesajlarımız bir karşılık bulur.
Ümit ediyoruz ki mesajlarımızın siyasi anlamı ve toplumsal anlamı, barışa ve kardeşliğe hizmet etmesi bakımından da anlamı en iyi şekilde değerlendirilir, analiz edilir. Ümit ediyoruz ki barışı hep birlikte görürüz. Barış için alkış ve zılgıtla açıklamamızı tamamlayabiliriz. Tamamız değil mi arkadaşlar? Tamamdır. Emeklerinize sağlık.
Sizin de emeğinize.
Alacağım, alacağım. Bir şey olmaz, alacağım.